Senin var ya çok kötü görüntülerin olacak. Ver bana.
Biraz dur oyna. İnternete atacağım. <laughs> Ayağına.
İnternet mı?
Ha,
Kapatacak da kapatamıyor. Yazı geldi ya. Daha kapatamıyor ya. Geliyor al. Dur, gel buraya. Gel buraya. Daha bitmedi dansımız. Şimdi biraz slow.
Ya maymun gibi oynatıyor. E seni kullanıyorlar ha.
Neyse sen yine canlı horon oyna.
Popoya bak. Bak şöyle. Bak anne bak.
Sen yine canlı horon oyna. Slow sağa gitmiyor. Yoruldu ya.
Ya şöyle bir ek etme.
Yok oğlum ya seni kullanıyorlar ha.
<laughs> Kollar da ağladı ya.
Bak ayağını da öte.
Gözlerine çirsin seni.
Kız, e bir Kur'an açar bakalım ne
Ya sen kime benzedin bile rezil gene ya.
Dur dur dur. Kandırıyor da telefon alacak onun için.
Yaklaş şuraya gelme, sesi duyamıyor ya.
Yeni
Hayır dur basmayacağım.
Dur dur bakalım.
Basmasın dur.
Yok dur.
Işığını aç. <laughs>
Karanlık oldum görmüyor.
Tamam oyna oyna oyna. Rezil ya, yoruldu artık ya.
Evet.
Evet, bugünkü dansımız burada bitmiştir.
Ya şimdi şuna açacak.
Ver bana. Şimdi, şimdi alayım da bağ yapacağı şirinliğe başlayayım.
Geçen bakalım.
Şey. <clears throat> İnternete falan atma ha.
Bir de Kur'an.